Hareket Partisi'nin AKP ile olası bir koalisyonda buluşabilmesi için gerek ve yeter şartları, ilaveten tavizi mümkün olmayan ilkeleri olduğu aziz milletimizin malumudur. Partimiz tarafından sürekli ve istikrarlı biçimde 7 Haziran'ı takip eden günler içinde ilkelerimiz ilan edilmiştir. Buna göre Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhtemel bir koalisyon çatısının kurulabilmesi için beklenti ve aradığı uzlaşma zeminini şunlardan oluşmuştur. 1. Anayasanın ilk 4 maddesine tereddütte mahal bırakmayacak derecede içten bağlılık ve saygının berrak bir mizaç ve beyanatla ispatı vazgeçilmez ön şartımızdır. 2. Türkiye'nin yıkım ve çözülmesine hizmet eden, çözüm sürecinin eksiksiz, bahanesiz ve herhangi bir kafa karışıklığına meydan vermeden tümüyle tasfiyesi müzakere kabul etmeyen talep ve beklentimizdir. Çözüm buzdolabında ise fişinin çekilerek çürümeye terk edilmesinin teminatı samimi ve ikna edici bir üslupla verilmelidir. 3. Türk devlet ve toplum hayatını felç eden, adalet ve ahlak kurallarını hiçe sayan, rüşvet ve yolsuzluk vakalarının 17-25 Aralık kapsamında tekrar ele alınarak ucu kime dayanırsa dayansın üzerine gidilmesi tartışmasız isteğimizdir. 4. Anayasal yetki ve sorumluluklarını inat ve ısrarla çiğneyen, hiçbir kural ve ilke tanımayan Cumhurbaşkanının görevinin gerektirdiği meşru ve hukuki zeminde bulunmasının yanında kuvvetler ayrımı prensibinin parlamenter demokrasiyle muhafazası istikrarlı ve sağlıklı bir koalisyon için aradığımız temel kriterdir. AKP işte bu dört şartımıza hayır demiştir. PKK'ya evet diyen AKP MHP'ye yüzünü dönmüştür. BOP'a, Müslüman katillerine, emperyalizmin kuryelerine eyvallah diyen AKP, MHP'nin milli ve ahlaki taleplerine uzak durmuştur. Biz anayasanın ilk dört maddesine sahip çıkalım dedik, AKP itiraz etti. Biz ihanet süreci bitsin dedik, AKP karşı çıktı. Biz hırsızları adalete teslim edelim, rüşvetçilerin yakasından tutalım, 17-25 Aralık'ın hesabını soralım dedik, AKP reddetti. Biz Cumhurbaşkanı anayasayı ihlal etmesin, görevinin gerektirdiği sınırlara çekilsin dedik, AKP oralı bile olmadı. Biz parlamenter demokrasiyi ve kuvvetler ayrımını koruyalım dedik, AKP 3 maymunu oynadı. İmralı canisinin 10 maddelik ihanet metnine yeşil ışık yakanlar MHP'nin ilkelerini konuşmayı bile denemedi. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun ve düşünün.
Devamlı bize hayır diyen, koalisyon kurmamak için bin dereden su getiren bir partiyle nasıl ortaklık kuralım, nasıl tamam diyelim? Onursuzca bir hükümet olmaktansa şerefli bir muhalefet görevi doğru değil midir? Hırsızlar vakıflara sinmişken, rüşvetçiler meydan okur gibi gezerken, hiyanetten yüzlerin simsiyah olmuş zevat güvenceye alınmışken biz nasıl iktidar olalım, nasıl devlet yönetelim? Siyasi ilke ve ülkülerimizi menfaat uğruna harcamış olsaydık, yarın mahşer gününde şehitlerimize ne diyecektik? Ömürleri çileyle geçmiş Milliyetçi Ülkücü Hareket'in asil evlatlarına hangi bahaneleri uyduracaktık? Doğrudur, Türkiye'yi namerde muhtaç etmeyiz dedik. Gerekirse değil elimizi, gövdemizi taşın altına koymaya hazır olduğumuzu söyledik. İlke ve şartlarımız kabul edilsin, koalisyona varız dedik. Ama AKP bunları duymadı, bize kulak asmadı. Çünkü Erdoğan'ın buyruğu böyleydi. Davutoğlu'nun bunun hilafına davranması, bağımsız hareketi mümkün değildi. Gururla söyleyebilirim ki biz dimdik durduk, eğilmedik. Biz koltuk için 46 yılın mirasını hamdolsun yağmalatmadık, sonuna kadar vakarlı davrandık. Biz iktidar için Türk düşmanlarına payanda olmadık, olmayı aklımızdan geçirmedik. Bize hayırcı diyen saldıranlar bir defa müfteridir, gerçekleri saptıranlardır. Bizim hayır dediğimiz ne varsa Türk milletinin hayrınadır. Bizim her şeye kapalı durduğumuzu uyduranlar ise yalancı ve nankördür. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen Milliyetçi Hareket Partisi ne koalisyondan kaçtı ne de iktidardan korktu. Ancak koalisyon kurulması için lazım olan askeri zemin AKP'nin gayretleriyle oluşmadı, oluşturulmadı.